Ben bu evin reisiyim ve bundan sonra ben ne dersem o olacak. Ah. Sen git yemek yap hadi. Seni kovdum, git kendine başka bir iş bul hadi. Sen derhal makyajını temizle. Sen de git su getir hadi. Ayaklarımı yıka, meyve soy, sigaramı yak, canlan canlan hadi.
Bana bak Altan, sen kim olduğunu zannediyorsun?
Ay, oh yüreğimin yağları eridi. Aslan gelinim benim. Yürüyün aslanım, sizi kim tutar, yürüyün.
Ben bu evin reis, reisiyim.
Ah, reismiş. Sen git de korsan gemisine reis ol.
<laughs> Devam et benim aslan gelinim, devam et, devam et.
Evet anne, bizim de intikamımızı al.
Ah, eve üç kuruş para getirdin diye adam mı oldun sen şimdi?
Ama Aslı'cığım.
Birazcık üstüne geldim mi Aslıcığım olduk değil mi? <laughs> Sen böylesin işte Altan. Eser gürlersin, en ufak bir tehlikede de hemen fıy. <laughs> Ben senin gibi kaçarak gelmedim bugünlere Altan. Alnımın teriyle geldim. Tırnaklarımla kazıyarak geldim. Sırf beyefendinin keyfi olsun diye güzel bir iş teklifini reddedeceğim ha? Yemezler. Ben böyle şeylere gelemem Altan Efendi. Bu dakikadan sonra beni sen bile durduramazsın. Ezer geçerim Altan. Ezer geçerim, anladın mı? Ezer geçerim Altan. Ezer geçerim Altan.
Ay. Geçti. Kabus, kabus evladım. Geçti benim güzelim.
Ah, çok kötüydü anne.
Geçti, geçti çocuğum. Ay canım benim.
Çok kötüydü.
Ay canım.
Ölüyorum sandım.
Ay.
Beni yiyordu. Ağzını böyle kocaman, kocaman açmış beni yiyordu.